Gaziantep'te konuştu. Başbakan, C H P lideri Baykal'ın dün Sinop'ta kendisi için kullandığı adam değilsin ifadesine cevap verdi.
Başbakan Erdoğan önce Kayseri'de çıktı partililerin karşısına. Meydandaki kalabalığı gören Başbakan sözlerine medyaya bir gönderme yaparak başladı.
Şimdi medyaya sesleniyorum. Malum medya tabii. Eğer boşluk arıyorsanız şu arka taraf boş. Ama ben arka tarafa seslenmiyorum, meydana sesleniyorum. Tabii bunu söylerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin yandaşı medyaya söylüyorum. Yandaşı medyanın da kim olduğunu biliyorsunuz. Bizim menfaatimiz, bu milletin menfaati neyse odur, oradadır dedik.
Erdoğan, C H P lideri Baykal'ın dün Sinop'ta kendisi için kullandığı iktidar oldun ama adam olamadın ifadesine cevap verdi.
Kim ne derse desin, adam gibi dururuz, adam. Dün Sinop'ta bazı ifadeler kullanmış. Sayın Baykal, beni bu makama sen getirmedin. Beni bu makama milletim getirdi, milletim.
Başbakan Erdoğan, siyaseti bıraktıktan sonra Baykal'a gerekli cevabı vereceğini söyledi, dava açacağını da belirtti.
Fakat senin bu milletle benim aldığım terbiye, benim aldığım edep dersi sana cevap vermeye müsaade etmez. Yoksa sana çok iyi cevabı veririm ama siyaseti bıraktıktan sonra. Bu makamda değil. Bu makamı bana emanet eden milletime bu denli saygısızlık yapan bir insanı da hukuk devleti ülkemde tabii ki yasal haklarımı kullanarak hukuka götüreceğim. O ayrı mesele.
Erdoğan, Kayseri'de hükümetin ekonomi politikalarını eleştiren M H P lideri Bahçeli'ye de cevap verdi.
O ayrı mesele. Çünkü bu milletin emanetini taşıdığım... Ama benim milletim Bahçeli'ye beş yıllığına görev verdi. Ne yaptı? Ne yaptı? Söyleyin, ne yaptı? Üç buçuk yıl kalamadı. Dedi ki ben bu işi götüremiyorum. Allah'a ısmarladık dedi. Çekildi gitti.
Başbakanın Kayseri'den sonraki durağı Gaziantep'ti. Erdoğan, Deniz Baykal'a yönelik eleştirilerini burada da sürdürdü.
Sayın Baykal'a şunu söylüyorum. Benim milletim adam gibi adamı başbakan yapar.
Erdoğan, Baykal'ın yolsuzluk iddialarına da cevap verdi.
Yani burada konuş da terbiye dersi de buna müsaade et.
C H P'nin hazine yardımını usulsüz kullanma nedeniyle Anayasa Mahkemesi'nde mahkum olduğunu hatırlattı.
Ama Türkiye bir hukuk devleti. Eğer gerçekten senin bu dosyalarının içinde, senin memurlarının dosyalarının içinde bir şeyler varsa hukuk devletinde yargıya gidilir. Müracaat et yargıya, gereği orada yapılsın. Gereği orada yapılsın. AK Parti'nin dosyasında leke gösteremezsin, leke.
Ama, ama senin dosyanda leke var. Hem de Anayasa Mahkemesi tescilli bir leke var. Hazinenin sana yapmış olduğu yardımın yaklaşık bir trilyonunu siz usulsüz harcadınız. O paralar nereye gitti, önce onun hesabını ver. Veremedin. Ve ne oldu? Anayasa Mahkemesi seni mahkum etti. Ve bir trilyonu senden tahsil etti. Ya sevgili Gaziantep'liler, sevgili Gaziantep'liler, partisinin bütçesini yönetemeyen bir ülkeyi yönetebilir mi?
Baykal ise bugün Adıyamanlılardan oy istedi. Avukatınız olmak istiyorum diyen Baykal bir kez